Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber değişik bir içerikle birlikteyim. Arkadaşlar şimdi göreceğiniz canlı evcil bir karga arkadaşlar. Ben de yaklaşık bakın çıktı zaten. Yaklaşık 2 haftadır bende arkadaşlar, bana aşırı bir şekilde alıştı. Neden bu bende, niye besliyorum bunu açıklayayım arkadaşlar sizlere. Yani arkadaşlar bu kargalarda, yani saksağanlarda, şöyle bakın besleyelim. Bu kargalarda arkadaşlar maalesef annelerinin içgüdüsel hareketi, hasta olduklarında yavruları yuvadan atıyorlar ve bir daha kesinlikle kabul etmiyorlar arkadaşlar. Kabul etmedikleri yetmezmiş gibi bir de biz tekrardan geri koyunca yuvadan atıyorlar arkadaşlar. Biz denedik bunu. Yuvadan tekrardan attıkları için ben de bunu sahiplendim ve bakın ne kadar evcil bir hayvan oldu. Bakın şöyle şu anda yavru gördüğünüz üzere. Bakın elimden yemiyor. Şu anda içeriği kuzu etli kedi maması ile besliyorum. Yalnız bu arada <laughs> kulaklıkla izleyenlere bir saygı duruşunda duralım arkadaşlar. Çünkü bakın çok yüksek sesi var. Desibeli yüksek biraz. Kusura bakmayın yani videoda eğer benim sesimi bastırıyorsa. Gerçekten çok yüksek. Bakın elimden nasıl yiyor görüyor musunuz? Ya beni annesi zannediyor şu anda. Biraz da su verelim. Suyu da şırıngayla basıyorum arkadaşlar. Şöyle elimle göstereyim. Bakın görüyor musunuz? Bakın şöyle veriyorum. Güzel bir şekilde içiyor. Şu an bağırmasının sebebi karnının aç olması ve susuz olmasından kaynaklı. Bakın yedikçe susuyor zaten. Şimdi birazdan yine bağırmaya başlayacak dedim ve bağırıyor. Çok doymak bilmiyor arkadaşlar. Aşırı aç bir hayvan. Yani ne kadar verirsem o kadar yiyor. Bakın elimde neredeyse 4-5 tane şurada kedi maması vardı tane olarak bakın. Hepsini götürdü maşallah. Yani çok iştahlı, çok obur bir canlı. Her saat başı acıkıyor. Ve o yüzden de bunu bırakıp bir yere gidemiyorum pek fazla. Onu hep böyle yanımda götürüyorum. İki haftadır ben de. Bayağı büyüdü, palazlandı. Hatta omzumda geziyor muhabbet kuşu gibi arkadaşlar. Vallahi efsane bir canlı. Çok da zeki, aşırı akıllı biliyor musunuz? Yani inanmazsınız, bayağı bir akıllı bir hayvan. Kendisi yakında yem yiyebilecek. <laughs> Şakir. Adını da Şakir koydum arkadaşlar bu arada. Tamam oğlum, tamam vereceğim. Tamam vereceğim. Sakin ol. Sakin ol bir. Bir sakin ol. Çıldırıyor ya, bakın çıldırıyor. Vallahi tam deli ya. Tam psikopat bir şey ya. Şuna bakın, çatlak çatlak. Çatlak ya. Gel bakayım şöyle gel. Seni az bir yukarı yukarı koyalım da millet görsün. Hadi uç. Kendin uç bakayım, hadi uçabilecek misin? Uçabiliyor arkadaşlar. Ben tamamen ayağa kalktığımda omuzuma bile uçabiliyor. Bakın hop. Ah, atlayamadı şu setten dolayı. Bakın şu an <sighs> <laughs> Tezgaha atladı, mutfağın tezgahına. Bayağı uçabiliyor. Yani ilk geldiğinde arkadaşlar o kadar ufaktı ki yani ağzını bile açamıyordu. Ben zorla açıp öyle mama veriyordum. Şimdi bayağı bir toparladı. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Bakalım eğer talepleriniz çoğalırsa bunu belki gün gün gelişim videosunu, ilerleyen zamanlarda belki konuşma videosunu bile çekebilirim arkadaşlar. Çünkü bunlar bu boylarda alındığında, yani evde beslendiğinde alışıyorlar, evcilleşiyorlar, insana alışıyorlar ve konuşuyorlar arkadaşlar. İnanın kendi adını söylüyor, sizin adınızı söylüyor. Yani ne derseniz onu tekrarlıyor papağan gibi. Saksanlar çok akıllı canlılar. Yani bununla ilgili detaylı videoların hepsini çekeceğim. Merak etmeyin. Bilgilendirme videolarını. Dur oğlum. Dur bakayım. Eğer talep gelirse tabii ona göre videoları çekeceğim. Dedim hani kanalımız kanatlı canlısı. Dedik bunu da çekmeden olmaz. Şöyle dedim göstereyim. Tekrardan bir yemleyelim bakalım. Gel bakalım. Hop. Hoppa. Aferin sana. Aferin Şakir sana be. Aferin. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma benim. Heh. Ne oldu Şakir? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Oğlum diyoruz ama dişi mi erkek mi bilmiyoruz arkadaşlar. Yani bunların hangi boyda ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bakın. Heh. <laughs> Ne oldu? Neyse arkadaşlar yerine kaldıralım. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım dediğim gibi. Yerinde de durmuyor maşallah. Çok çok hiperaktif bir hayvan. Kesinlikle yerinde durmuyor. Evde salıyorum çoğu zaman ama şimdilik kutusuna koyacağım. Bir yere gitmem lazım. Arkadaşlar hoşça kalın. Eğer bunun devamını istiyorsanız lütfen +1 yazın aşağıya. Bu arada isim değişikliği isterseniz isim önerilerini açayım. İstediğiniz isim yazın. Çok oy alanların hepsini belki değiştiririz ismini. Daha şu anda ismi çok yeni. Ama Şakir yakıştı diye düşünüyorum. Tam bir Şakir, şuna bakın. O yüzden isim öneriniz yine de varsa tabii ki beklerim. Aşağıya yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. O da hoşça kalın diyor. <laughs>